Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Philips Aqua Plus 8000 serisi dikey süpürgenin kutu açılımını ve özelliklerinden bahsedeceğim. Philips 8000 serisi ama 8349 modeli değil, 8057 modeli. Şimdi aradaki farkı göstereceğim, anlatacağım size. Cihazı daha bugün geldi. Size yeni kutu açılımını yapıyoruz. Ben internette bu modelle ilgili çok düzgün video göremedim. Çoğu sponsor anlaşmalı videolar vardı. Şu şekilde içinde Türkçe dili destekleyen kullanma kılavuzu var. Garanti belgeleri var. Tabii herkesin yaptığı gibi genelde bunlara bakmıyoruz ama şu kitapçığı muhtemelen kullanacağız. Çünkü bunda başlıkların ne amaçlı, nerelerde kullanılacağı özellikleri hepsi yazıyor. Ya da yedek parça siparişi vereceğinizde, servise göndereceğinizde buradan parça numarasını söyleyip ona göre destek alabilirsiniz. Mesela süpürgeyi duvara diyor, bu şekilde koyun diyor. Yere yarısı yerde yarısı yukarıda koymayın diyor. Hani bunlar uzun vadeli kullanım amacı tavsiyeleri sizin için ve bizim için. Mesela laptop klavyesini şu başlıkla da süpürebiliyorsunuz. Koltuğu, yatağı. Yani tek bir başlıkla, şu büyük başlıklarla bütün her yeri süpürmeyeceksiniz. Ve bu süpürgenin en güzel yanlarından bir tanesi taktığınız her küçük başlıkla ışık olması. Bunlara çok girmek istemiyorum ama yani ben de bakmak istiyorum aslında ne var diye. Şöyle hızlıca geçeyim hemen. Kullanım özellikleri, modları, menü tuşları hepsi burada mevcut. Bunu tabii biz de geniş bir zamanda inceleyeceğiz. Arkadaşlar Teknosa ve MediaMarkt'e biz baktığımızda özellikle X bir markanın daha ucuz olan bir ürününü ısrarla bize satmaya çalıştılar. Ve bize kıyaslama yaptıklarında bir tane Philips'in 7000 serisi süpürgeyi çıkartıyorlar. Bakın işte çekim gücü çok zayıf, çok kötü deniliyor. Tabii bilmeyen kişiler için biraz daha bu aldatmaca olabiliyor. Ama ben bayağı bir araştırdığım için ben düşmedim. Benim istediğim 8057 modeli, siz bana neden 7000 serisiyle kıyaslama yapıyorsunuz falan dediğimde hemen hemen aynı hepsi deniliyor. Şöyle kutu tek parça ayrılıyor. Evet. Bu şarj istasyonu. Asma aparatı. Neyse, kutuları şöyle kapatmayın. Kenara koyayım. Burada bir tane filtremiz var. Cihazı açalım önce, değil mi?
Çok ses gelebilir. Ana ünitemiz bu arkadaşlar. Dijital ekranlı. Philips Aqua Plus 8000 serisi ama 8057 modeli. 8349 ile 8057'nin arasındaki fark, 8349 3 yıl önce çıkan bir süpürge. Bu da 1 yıla yakın oldu ya da olmadı. Bu daha yeni ve internette de araştırmışsınızdır. En çok borusu kırılıyor şikayetleri var. Düğme basmıyor vesaire. 8057 modelinde bu problemleri ortadan kaldırmışlar. Evet, şu plastik malzeme değil. Döküm bir malzemeye benziyor. Yani güzel. Öbürlerinin hep kırıldığı yer burasıydı. Ve güç aktarma yerini falan da değiştirmişler. Başlık bağlantı yerlerini. Hemen şöyle bakalım. Şurada soket yeri var. Yani soket dediğim bu ışık başlığı. Şu şekilde takıyoruz. Direkt oturdu. Şöyle bir karton. Bu da koltuk temizleme. Evcil hayvan olanlar için falan daha çok tavsiye edilen başlıklardan bir tanesi. Şöyle gösterelim. Bunda ne varmış? Eşim ev için kullanacak. Ben de araç için kullanacağım. Araç için hangi başlık uygun ona bakacağım ama muhtemelen ben bunu kullanırım. Bir de arkadaşlar 8057 modelinin en güzel özelliği, bunu yine zaten çoğu süpürgede var. Hem düz bir şekilde hem fırçalı tarafını kullanabiliyorsunuz ve hepsinin ucunda lazer başlık var. Bu benim çok hoşuma gitmişti mesela araştırdığımda. Yani 8349'da falan bu özellik. Yani 8349 diyorum, kusura bakmayın, inşallah doğrudur. Bakın bunun da burada aynı şekilde aydınlatması mevcut. Filtremiz burada, bu yedek filtre olması lazım. Bunlar küçük yardımcı başlıklar ve ana başlıklar da burada. Bu yedek bezi diye biliyorum. Evet, Aqua Plus'ın bir özelliği de hem süpürüyor hem de paspas atıyor ama ıslak çekim yapmıyor. Yani karıştırmıyor. Bu Aqua başlığı. Dediğim gibi bu yedek. Bu da normal bezi. Bunun da en güzel özelliği hem önden hem arkadan çekim yapıyor ve süpürme işini çok kolaylaştırıyor diye araştırdım. Ve bunları tabi deneyip göreceğiz. Videoyu direkt yüklemeyeceğim internete ya da bunu kutu açılımı olarak yüklerim. Arkasından da sizi bekletmemek için bir hafta 10 gün kullanırım. Kullanım deneyimlerimizi paylaşırız. Ben tamamen tarafsız olacağım. Olumlu olumsuz yönlerini söylerim. Bakın dediğim gibi yine aynı şekilde burada da ışığı var. Bunlar çok güzel detaylar bence.
Evcil hayvanımız vardı. Onu biz gönderdik ama çocuğumuz var. Ondan dolayı bunu çok kullanacağız. O yüzden kısa sürede detaylı kullanımını, olumlu olumsuz taraflarını ben size anlatırım. Bu da şöyle fırçalı normal halı süpürme ucu. Şuralar silikon malzeme. Şuralar tüylü. Çok sert değil ama güzel dönüyor bu da. Dediğim gibi bu ürün tamamen diğer modellerdeki hatalarını 7000 serisindeki ya da eski 8000 serisindeki kronik sorunları güncellenip en son tasarlanan bir ürün. Bunun daha üst modeli de benim bildiğim kadarıyla Aqua Trio. Onlar da çok büyük. Biz o kadar büyük istemedik. Fiyatı da Dyson'lara yakında. Bunu neyse bunu şöyle göstereyim. Bu da aynı şekilde halı koltuk üzerinde ve yine aynı ışık şeyi konumu yeri. Bataryamızı takmadık. Bu da bataryası. Evet. Bunu da şöyle normal gösterelim. Bu şekilde taktık. Bunun bir güzel yanı da bataryasını şöyle takıp istediğiniz gibi çıkarıp sadece bunu değiştirebiliyorsunuz. Servise falan göndereceğiniz zaman. Batarya ihtiyacınız varsa bununla tamamlayabiliyorsunuz. Şurası şarj girişi olması lazım. Açar açmaz ben uzun bastım, direkt çalıştı. Şurada modlar var. Şöyle menüye girelim. Bakın ucunda ışığı var. Şöyle ışığın şiddetini ayarlayabiliyorsun. 3 kademede. Şu an kapalı. Birinci kademe, ikinci kademe. Burada Philips'in modeli yazıyor. QR kod yazıyor. Çalışma süreleri falan yazıyor. Şuradan geri geliyoruz. Şu an %60 şarjımız var. Tekrar ışık ayarına geldik. Turbo modu açtı şu anda. Bir kere çalıştırıyorsunuz. Artı eksiden modları değiştiriyorsunuz. Şu an ekonomik modda. Ses performansı bu şekilde. Yani yine zorlanıyor. Şuradan havasını üflüyor. Artıya bastığında normale geçiyor. Bize gösterdikleri böyle çekiyor mu? Yok. Daha normal kademede. Ve turbo.
Onu artıdan eksiden ayarlayabiliyorsunuz. %60 şarjımız var. Kapatayım, sesini daha iyi duyarsınız. %60 şarjı var. Bunu da test edip göreceğiz. Şöyle tekrar basıp kapatalım. Ne kaldı burada? Şarj aletimiz var. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar ufak tefek detaylara çok takılacak. Yani dediğim gibi ilk söktüğümüz, ben bunu filtre olarak görmüştüm. Bu şarj istasyonu için. Onu da hemen montajını yapacağım, size de gösteririm. Duvar asma aparatlı bu. Yani kaç tane başlığımız var? Şurada yedek filtremiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de başlığımız var. Cihazı hatta şöyle hemen bir ucunu takıp bir deneme yapalım. Evet, şurası fiş yeri gelecek. Normal başlığımızı takalım ve esnekliğine de bakalım. Bir kere bastığınızda açıldı. Şu an ekonomik modda. Normal ve turboda. Ve bunda bir güzellik daha var. Şimdi ekonomik moda aldım. Aydınlatması bu şekilde. Yani tozları görüyorsunuz. Aydınlatması gayet yeterli ve şu an ekonomi modda parkede deniyorum arkadaşlar. Şimdi halı algılama özelliği de var bunun. Onu da şöyle gösterelim. Halım siyah. Yani evet, şeyde halının bir yönünde zorlanıyor, bir yönünde normal gidiyor dedikleri olayı yaşıyoruz şu an. Mesela bu tarafa çektiğimde güzel dönüyor. Halının tersine teklediğimde tekeri biraz takılıyor gibi. Ama kırılma hissiyatı yok yani elimde. Elimde kalır mı acaba, kırılır mı şeyi yok. Parkeye tekrar geçtim.
Bir kapatıyorum. Şu an bakın arkadaşlar içindeki toza. Yani bu odayı biz çok kullanmıyoruz. Burayı da sadece robot süpürge siliyor. Ve gördüğünüz gibi. Bilerek de hani süpürgeyi denemek için biz çok buraya girmemiştik. Şöyle detayları gösterelim, tozları. Yani illa Dyson'ın yeşil ışığına gerek yok. Gördüğünüz gibi. Manevrası şu şekilde. Güzel. Kıvrak. Yani ağırlığı başlıkla beraber biraz ağır ama kullanım açısından çok rahat. Bükülmüyor. Burası için şöyle hafif eğilip bükmeniz lazım. Bunu da merak edenler olmuş ama yorum bulamamış. Şurayı da alalım. Şimdi diğer başlığıyla bir koltuk deneyelim hemen. Onun ışığını da göstereyim ben size. Şurada mandalı var. Ona basıp çıkartıyorsunuz. Koltuk için şu daha. Şunu bir deneyelim. Işıklı ya, bunu bir deneyelim. Ondan sonra diğerine de bakacağız. Gördüğünüz gibi. Ben çok anlamıyorum. Şöyle hızlı hızlı size göstereyim. Evcil hayvanı olanlar için mesela şu başlık daha önemli. Turbo başlık. Bizde başka bir süpürge var. Onunla bu turbo başlık diye geçiyor. Modunu düşürmüştüm. Turboyu aldım. Bunda aydınlatması yok. Ama bayağı güzel çekiyor yani. Şunu söyleyeyim. Bizdeki 220 kablolu süpürge, ondaki bu başlığı taktığımızda yani koltuğa geldiğinde zorlanıyor şu şekilde bastırdığınızda. O yüzden biraz kaldırıyoruz. Hızını alıyor, tekrar yapıyoruz. Ama bunda böyle bir şey yapmadan gayet aynı performansında dönüyor. Bence gayet güzel. Modunu düşüreyim. Şu an ekonomik modda. Normal mod. Sesini de bu şekilde hissedin. Ve turbo mod. Şu koltuğa da bakalım. Yani çok önceden kedimiz vardı. Ondan kalan kıl tüy var mı diye bakıyorum ama görünürde yok gibi.
Ekonomik mod ve kapattım. Ben bunu bir de arabada merak ediyorum. Şöyle içini gösterelim mi? Videoyu hiç durdurmadan arkadaşlar şu an çekimini yaptım. Şu muhtemelen başlığını çıkartıyor. Evet. Tüy falan dolaştığında saç kıl tüy şuradan bastığınızda direkt çıkıyor. Başka benim öyle göstereceğim bir uç yok. Bu da dediğim gibi şu şekilde takıyorsunuz. Şunun içinde vidaları olması lazım. Aynen. Şunda dübel ve vidası var. Bunu da isterseniz sadece başlıksız böyle takın. Bazıları hiç şey yapmamış. Bunu kullanmamış. Direkt masada şarj ediyorum ben diyor mesela. Duvar delmeyle uğraşmadım diyor ama biz muhtemelen bunu takacağız ve kullanacağız. Şöyle tekrardan deneyelim. Yani şu şekilde çok hafif, çok güzel. Ele oturuyor. Yani hafiften kastım 1 kilo falan da değil de güzel. Yani şu hemen şurayı bir süpüreyim mesela hangisiyle. Bu hangi uç? Bu da mı halı ucu mesela? Bununla deneyin. Bir kere basıp çekiyorsunuz. Philips yazısı çıkıyor. Normal ve turbo. Bunlar da kutudan çıkan tozlar. Kutu parçaları. Nasıl sence? Yani şu an eşim de bakıyor. Ya sessizliği ben çok beğendim. Desibeli düşük yani. Çok şiddetli değil. Ve şu her başlıkta hemen hemen ışığın olması da gayet güzel. Halımız siyah gördüğünüz gibi. Şu an %40 diyor şarjımız. Ama muhtemelen parça parça açıp kapattığımız için bir de bu ilk fabrikanın şarjı olabilir. Bunun için de bunu bir full dolduracağız. Daha doğrusu bunu komple bitirip tekrardan fulllemeniz daha sağlıklı olur. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hemen şeyin çöp haznesinin nasıl çıkartıldığını da göstereyim. Şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya alıyorsunuz elinize. Şu yedek filtremiz. Bu da yıkanabiliyor diye biliyorum. Şurayı açıp boşaltıyorsunuz. Tekrardan da şu şekilde takıyorsunuz, oturuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğim gibi ikinci videoda detaylı kullanımı ve olumlu olumsuz yanlarını size bahsedeceğiz. Kırılma falan var mı? Malzeme kalitesiz mi? Çekimi çabuk bitiyor mu? Turbo modda 30 dakika, normal modda 80 dakika, ekonomik modda. Onları deneyeceğiz. 30 dakikayı görebiliyor muyuz? Ya da 30 dakika boyunca sürekli durmadan temizlik yapabiliyor muyuz? Bunları sizinle paylaşacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.